Hayal Ailesi.
Darbeli matkap. Hilti.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İnşaat mı yapıyorsun? Bu sesler ne ya?
Çekiç.
Güzel olacak mı doktor? Rahat nefes alabilecek miyim acaba?
Alacaksın alacaksın, hiç merak etme, süper olacak.
Umarım bu estetik işlemden iyi bir sonuç alır.
Evet Barbie Hanım, hazırsanız büyük açılış başlıyor. <laughs> Hazır mısınız? Çok dikkatli olmalıyım, yeni yapıldı. Evet işte şaheser.
Nasıl görünüyorum acaba?
Olmuş mu? Olmuş mu? Harika, mükemmel.
Olamaz. Bu ses. Bir ayna verir misiniz lütfen? Çok merak ediyorum. Bir de benim sesim neden hala düzelmedi acaba?
<laughs> Şimdi efendim siz bana geniz eti problemiyle geldiniz. Nefes almakta zorluk çekiyorsunuz diye. Sizin genizinizdeki efendim et değil antrikot çıktı. <laughs> Şimdi onu da öyle yapınca tabii burnunuzdan o antrikotu almaya çalışırken efendim burnunuzda ufak bir değişiklikler yaptım estetiksel açıdan. Çok güzel oldu yani, en azından rahat rahat nefes <laughs> alabiliyor olacaksınız efendim. O ses nedeni de e, şimdi oralarda yeni işlem yapıldığı için orada bir birikim oldu, böyle bir birikim, sonra bir boşaltım olacak oralarda.
Sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun?
Ne?
Kadının sen burnundan et parçası almamışsın ki sesi hala boğuk boğuk çıkıyor. Boğuk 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 çıkıyor. Burnunun şekline bak, buna göre resmen Pinokyo'ya dönmüş kadın. Sen bunu ne yaptın? Bu işlem böyle mi yapılır?
Ya kusura bakma da o burnu bir an estetik yapabilmek için o kadar aleti soktum. O kadar alet senin burnuna girse senin sesin nasıl çıkar acaba? Sen hiç bunu düşünebiliyor musun acaba ya?
Bir kere, bir kere ben o kadın buraya geldiğinde gördüm. O kadının çok güzel, böyle hiç estetiğe ihtiyacı olmayan güzel bir burnu vardı. Senin yapman gereken sadece burnunu buradan açıp yarıp et parçasını alacak, sonra aynı burnu geri dikecektin.
Ay nasıl canice.
Sen resmen yeni bir... Sen nasıl yeniden bir burun yapmışsın? Bu ne böyle?
Ay kadın ne bileyim rahat nefes alamıyorum deyince ben de onun burun deliklerini büyüttürdüm. Daha rahat nefes alacak şimdi.
Evet, burun deliklerini büyütmüşsün gerçekten.
<laughs> Hiç merak etmeyin efendim.
Resmen Pinokyo'ya dönmüş şu anda.
Harika olmuş bence. İşçilik var orada.
Ay çok çirkin. Bunun düzeltilmesi lazım. Ne? Pinokyo mu? Ne, ne diyor bunlar ya? Bir ayna, ayna verin bana çabuk bir ayna.
E, ayna tabii. <laughs> Hemen bir ayna, ayna, aynanı ver. Aynanı, aynanı ver.
Ne yapayım, ayna yok.
Ayna ver dedim sana. Neyse aynayı yap, aynayı sıkılıyor bana. <laughs> Ayna, ayna söyle bakalım hanımefendiye. Acaba burnu nasıl olmuş? Hazır mısınız?
Ha? Aa!
Ne oldu canım? <laughs> Sakin olun, sakin olun. Ee, şimdi bakın bu ilk operasyon yapıldığı için ödem orada var. Ben size şöyle bir şurup vereceğim.
Ne yapacağım şimdi ben?
Evet, ilk ameliyat sonrası olduğu için ben size bir şurup vereceğim.
Siz ne biçim bir doktorsunuz? Bu ne hal böyle?
Bu şurubu içtiğiniz takdirde o nasıl şurup be?
<laughs> Başıma neler geldi?
E, altı ay içerisinde siz tabii toparlanmış olacaksınız. Burun da düzelecektir. Büyük ihtimalle de o şey inecektir.
Ay bayıldı.
Efendim hazır düşmüşken efendim.
Bayıldı, bayıldı. Kadın bayıldı. Hala şurup diyorsun. Bayıldı kadın. Görmüyor musun? Ayakları havaya geldi. iki seksen yere uzandı ya. Hanımefendi, hanımefendi iyi misiniz?
Evet. Şoka girdi tabii. Çok beğenince şoka girdi.
Hanımefendi. Ay yok, bu böyle olmayacak. Ee, ben en iyisi bu kadını düzelteyim. Çek şuradan.
Bir dakika ya. Hastam, hastamı çalınıyor. Hastamı çalıyorlar.
Hazır baygınken.
Nereye götürdün hastamı?
Hazır baygınken ben bunun burnunu düzelteyim. Ee, ayıldığında kadın kendine gelsin yani. Şimdi.
Hmm.
Evet. Sen bir kendi işine bakar mısın? Karışma.
Ya ben zaten yapmışım. Niye bir daha uğraşıyorsun ki? Mis gibi de burun olmuş. O burun delikleriyle alacağı oksijenin haddi hesabı yok. Fazlasını oldu. Daha ne peşinde anlamıyorum ben ya.
Ya hala konuşuyorsun ya. Bık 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 bık. Hala konuşuyorsun. Sen bana burun mu diyorsun ya? Resmen kadının üzerine yeni bir sanki bina inşa etmişsin gibi bir şey olmuş yani burada. Bu ne böyle? Tamam, ben şimdi hemen halledeceğim. Ee, yani nasıl düzelteceğiz bakalım ama. Hadi bakalım. Şimdi keselim onu. Şimdi başlıyoruz.
Burunda zaten kemik olmaz ki. Burun kıkırdak yapı değil mi ya? Hani kıkırdak yapı. Ne yapıyor bu be? Bakayım.
Aa! Aa, bayıldı. Şşş. Yahu cerrahi işlem yapıyorum sen. Niye bayıldın? Deminden beri kadına kat çıktın burada, bir tane kat çıktın kadının üstüne. Hiltiyle matkapla bir şeyler yapıyorsun. Ben burnunu düzeltince bayıldı. Neyse, şu an kadın daha önemli. Sen nasılsa ayılırsın. Evet. Şşt.
Hı.
Uyan uyan.
Ne?
Uyan uyan.
Geldik mi? Ne oldu?
Uyan, bitti, yaptım işlemi.
Neyi yaptın?
Bitti. Eski haline getirdim. Uyan. İyi misin?
Az önce ay nasıl korkunç. Böyle mi yapılıyor bu işlemler?
Evet evet sen nasıl yapıyorsun? Gerçi gördüm nasıl yaptığını, sormam hata. Neyse, kadın da kendine geliyor zaten.
Bakalım nasıl yapmışsın, benimden daha iyi yaptığını düşünmüyorum.
Merhaba. Ha? Ha? Ne oldu bana? Neredeyim ben? Ha? Şikayetçi olacağım sizden. O kadından şikayetçi olacağım. Hanımefendi, hanımefendi durun durun, sakin olun. Sakin olun. Ee, şikayetçi falan olmanıza gerek yok değil mi? Şikayet diyor. Şikayetçi olacakmış.
Ne, ne şikayet mi? <laughs> Ne şikayet canım? <laughs>
<laughs>
O bir rüyaydı efendim. Öyle bir şey olmadı. O, yok öyle bir şey.
Ben zaten sizin burnunuzu düzelttim. Siz emin olabilirsiniz. Şimdi açıyorum. Şu bezi şöyle açalım. Eskisinden daha güzel oldu. Buna emin olabilirsiniz. Hı? Düzelttiniz mi? Öyle mi diyorsunuz? Ay ya yine çok kötü olduysa? Hemen görmek istiyorum. Ver şu aynayı. <laughs> Ve tada! Buyurun. Ha? Burnum? Ay inanamıyorum. Düzelmiş. Düzelmiş. Eskisinden daha güzel olmuş. Sesim, sesim de düzelmiş. Ya size çok teşekkür ederim gerçekten. Rica ederim efendim, ne demek, güle güle kullanın. Artık bol bol oksijen alabilirim. Tabii bol bol böyle burundan alın, ağızdan verin.
Afiyet olsun. Güle güle kullanın efendim. Güle güle.
Burundan alın, ağızdan verin. Güle güle. Tamamdır, bu işte burada bitti.
<laughs>
Sen bana baksana.
Ne?
Sen ne biçim estetisyensin? Böyle estetisyen mi olur?
Nasıl estetisyen olur?
Bak ben her türlü şey, sen her türlü aleti, edevatı, ıvırı zıvırı, matkabı, hiltiyi kullanabiliyorsun. Bence sen estetisyen olma. Git.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Başka bir yere gidiyorsun. Burnunu yaptıracağım. Yok kemikli oldu, bilmem nesi oldu, kemerli oldu diyorsun. O kadar çok para çıkartıyorlar ki hesap sonunda. Ben de daha ucuza bunu yapabilirim diye düşündüm.
Hayır, bu iş ucuzlukla, pahalılıkla olmaz. Herkes iyi olduğu işi yapmalı. Bence sen git bir şeye, inşaata, orada inşaat yap. Kat daire yap, kat çık, asansör yap, bir şeyler yap. Herkes iyi olduğu şeyi yapsın.
Hmm. Aslında iyi, fena fikir değil.
Evet.
Madem alet, alet edevat kullanabiliyorum, usta olabilirim ben.
Evet, zaten matkap, kürek, çapa, kazma.
Aa bak bak ileride inşaat var.
Evet, hadi git, seni alırlar oraya zaten.
Usta bak hele.
Bu işte çözüldüğüne göre tamamdır. Hoşçakalın.